Ulaşım hizmetlerindeki performansları bile başarısızlık tablosunu önümüze sermektedir. Ağızlarından çıkanın kanun olarak dizayn edildiği bir merkezi yönetim gücüne rağmen mesela nüfusu Kocaeli'nin yarısı olan bir Eskişehir'in ray uzunluğu kentimizin 4 katıdır. Bu ulaşım konusunda, özellikle raylı sistemler konusunda fotoğrafı çok net olarak ortaya koymaktadır. 4 yılda tramvay hattındaki 1-2 duraklık ilaveyi büyük bir başarı olarak lanse edenler, Türkiye'de raylı sistemli iller arasında Kocaeli'mizin neden en sonuncu il olduğunu açıklamak zorundadırlar. Araştırmalara baktığımızda raylı sistemlere sahip 12 büyükşehir belediyesi arasında Kocaeli'miz sonuncudur ve Kocaeli bu araştırmalarda İzmit olarak geçmektedir. Tramvay hattını bir ikinci ilçeye ulaştıramayanlar bu çapsızlığın ve beceriksizliğin hesabını vermek durumundadır.